Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 7. sınıf Türkçe ders kitabı 230, 231 ve 232. sayfaları işleyeceğiz. Bir kartal hikayesi. Bir söylentiye göre 4 tavuk bir kartal yuvasına gidip gizlice bir yumurta almışlar. Yumurtayı kümese getirdiklerinde kümeste bulunan diğer tavuklar gördükleri bu yumurtanın çok büyük bir tavuğa ait olduğunu düşünmüşler. Belli bir zaman geçtikten sonra yumurtayı getiren 4 tavuk da bu yumurtanın büyük bir tavuğa ait olduğuna inanmışlar. Yumurtayı bir anne tavuk sahiplenmiş, kısa bir zaman sonra yumurta kırılmış ve içinden simsiyah kanatlı, ilginç gagalı, tuhaf bir tavuk çıkmış. Anne tavuk yavrusuna dersler vermeye başlamış. Nasıl beslenmesi gerektiğini ve tehlikelerden nasıl korunması gerektiğini anlatmış. Bir gün anne tavukla yavrusu sohbet ederken gökyüzünden süzülerek geçiş yapan bir kartal görmüşler. Anne bu ne diye sormuş yavru tavuk. Ha o mu? O bir kartal, kuşların padişahı demiş anne tavuk. Ne de güzel uçuyor diyen yavru tavuğa annesi, evet yavrum sen sakın ona özenme, asla onun gibi olamazsın. Sen bir tavuksun ve tavuk gibi yaşamalısın diye karşılık vermiş. O günden sonra yavru tavuk ömrü boyunca bir kartal olabilmenin hayaliyle yaşamış. Bir gün siyah kanatlı büyük bir tavuk gösterişli bir kartalı izlerken bu dünyadan göçüp gitmiş. 4 tavuk ne yapmış? 4 tavuk bir kartal yuvasına gidip gizlice bir yumurta almış. Kümesteki tavuklar ne düşünmüş? Kümesteki tavuklar gördükleri yumurtanın çok büyük bir tavuğa ait olduğunu düşünmüşler. Yumurtayı sahiplenen anne tavuk yavrusuna neler anlatmış? Yavrusuna nasıl beslenmesi gerektiğini ve tehlikelerden nasıl korunması gerektiğini anlatmış. Kartalı gören yavrusuna anne tavuk hangi öğütleri vermiş? Sen sakın ona özenme, sen bir tavuksun ve tavuk gibi yaşamalısın demiş. Metnin ana fikri nedir? Kişiler kendisini inandığı gibi görür ve bu şekilde yaşarlar. Metinde hangi anlatım biçimleri kullanılmıştır? Öyküleyici ve betimleyici anlatım biçimleri kullanılmıştır. Aşağıdaki cümleleri anlam özellikleri ile eşleştiriniz. Sorumluluklarımızı yerine getirirsek başarılı oluruz. Koşul sonuç. İlgi ve yeteneklerimize göre meslek seçin ki daha mutlu olun. Koşul sonuç. Yeteneklerini geliştirebilmek için eğitim alıyor. Amaç sonuç. Öğretmenlerimiz biz zamanımızı verimli kullanalım diye çaba harcarlar. Amaç sonuç. Kendine güvenmediği için hiçbir faaliyete katılmıyor. Neden sonuç. Teknolojik imkanlar çoğaldığında her bilgiye rahatlıkla ulaşıyor. Neden sonuç. Aşağıdaki açıklamalardan doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Tabela, levha ve levha niteliğindeki yazılarda geçen sözcükler büyük harfle başlar. Doğru.
Kitap, dergi ve benzeri başlıklardaki sözcüklerin tüm harfleri veya yalnızca ilk harfleri büyük yazılır. Doğru. Soru eki mi gelenekselleşmiş olarak bitişik yazılır. Yanlış. Etmek, edilmek, eylemek, olmak, olunmak yardımcı fiilleriyle kurulan birleşik fiiller ilk sözcüğünde herhangi bir ses düşmesi veya türemesine uğramazsa bitişik yazılır. Yanlış. Bağlaç olan da, de ayrı yazılır ve kendisinden önceki sözcüğün son ünlüsüne bağlı olarak büyük ünlü uyumuna uyar. Doğru. Şiirde bütün dizeler büyük harfle başlar. Doğru. İkilemeler bitişik yazılırken pekiştirmeler ayrı yazılır. Yanlış. Kim tarafından söylendiği bilinen özlü sözlere özdeyiş denir. Doğru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük gereksiz kullanılmıştır? A. Hava sıcaklığı -25 dereceye kadar düşmüştü. B. Bazen duygu ve düşüncelerimizi kimseye açıklayamayız. C. İlkokuldan beri karşılıklı mektuplaştığım iki arkadaşım var. D. Odamda gördüğünüz her şeyi ben yaptım. C şıkkı doğru cevap. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlamdan kaynaklı bir anlatım bozukluğu yoktur? A. İlk öğretmenliğe başladığım günü asla unutamam. B. Boyacı ücretini almadığı için işi bıraktı. C. Bu oda doğum yapan kadın hastalarımıza ayrılmıştır. D. O kadar soğuktu ki saçlarım diken diken oldu. B şıkkı doğru cevap. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde mantık hatasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır? A. Bütün duyduklarımı ve duymadıklarımı sana anlatacağım. B. Bütün takımımız son final maçına çıkarken çok heyecanlıydı. C. Yola çıkmadan önce tüm hazırlıklarınızı yapınız. D. Son soruyu cevaplaması yarışmayı kazanmamıza yol açtı. A şıkkı doğru cevap. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktalama yanlışlığı vardır? A. Evet, herkes senin de takıma katılmanı kabul etti. B. Ne yaptın, nerelere gittin, bizimle paylaşır mısın? C. Of, bu kadar soğuk bir havada dışarı mı çıkılır? D. Tek bir ağaçtan başka hiçbir şey yoktu koca meydanda. D şıkkı doğru cevap. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik zamanlı fiil yoktur? A. Sen olmasaydın ben bu işi tek başıma bitiremezdim. B. Bir işe başlamadan o işin artılarını ve eksilerini düşünmek gerekir. C. Biz gidene kadar onlar her şeyi halletmişti. D. Arkadaşım birçok konuda ailesinden yardım alıyordu. B şıkkı doğru cevap.
Defterinize akıllı adam aklını kullanır, daha akıllı adam da başkalarının da aklını kullanır sözünü açıklayan bir yazı yazınız. İnsanlar zeki olsunlar veya olmasınlar akıllarını kullandıktan sonra birçok başarıyı elde edebilirler. Akıllı insan odur ki kendisine verilmiş olan bu aklı işine yarayabilecek en güzel şekilde kullanır. Daha akıllı insanlar ise kendi deneyimleri olmadığı yerde başka akıllı ve bilgili insanlara fikir sorar. Bu şekilde böyle hareket eder veya bu deneyimi yaşamış olan kişilerin hayatına bakarak karar verirler. Böylece daha az hata yaparlar. Thomas Alva Edison ile ilgili araştırma yapınız. Thomas Alva Edison 15 Şubat 1847 yılında Milano, Ohio'da doğmuştur. Thomas Edison çok az bir şekilde örgün öğretim almıştır. 1859 yılında İtro etme Huron limon üzerinde çalışmaya başlamıştır. İç savaş döneminde Edison telgraf teknolojisini öğrenerek telgrafçı olarak çalışmaya başlamıştır. 1877'de Edison yüksek ses elde edebilmek için karbon vericisini geliştirdi. Telgraf ve telefonda yaptığı çalışmalar sonucunda ses kaydeden fonografı icat etti. Aynı yıl gramofonu da icat etmiştir. Kablolu mikrofonu bularak telefondaki ses kalitesini yükseltmiştir. 1878'de uzun ömürlü akor flamanlı ampulü bulmuştur. En büyük icadı 1883'te Edison etkisi dönem ısıtılmış bir flamanın moleküler boşluktan yansıması deney deneyimini bulmasıdır. Hayatı boyunca 1093 tane patent almıştır. Bulduğu icatlar da dünyanın en büyük mucitleri arasına girmiştir. Aydınlatma araçlarını geçmişten günümüze gelişini araştırınız. İnsanlar ilk çağlarda ateşi bulmakla birlikte hem ısınmaya hem de aydınlanmayı sağlamışlardır. Bunun sonucunda zaman içerisinde ateş sürekli kullanılmıştır. İleriki dönemlerde hayvan yağını kullanarak oluşturmuşlardır. Bu sayede aydınlanarak istedikleri yere götürmüşlerdir. Bu mantıkla yola çıkarak daha sonra petrol gibi buluşların arkasından gaz lambaları, kandiller kullanılmaya başlamıştır. Elektriğin icadı ile birlikte Edison ampulü icat etmiştir. Bu sayede elektrikle aydınlanma dönemi başlamıştır. Günümüzde elektrikle aydınlanma sistemleri çok gelişmiş ve ilerlemiştir. LED'ler, floresanlar kullanılmaktadır. Evet, konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.